Hepinize merhabalar. Ben Esmanur.
Ben Göksu.
Bugün Göksu ile beraber boyama challenge yapacağız.
Arkadaşlar bu şekilde boyamalarımız var ve biz bunları boyayacağız. Daha sonrasında daha sonrasında ne yapacağız?
Daha sonrasında bunları boyadıktan sonra arkadaşlar anneme götürüp hangisi daha güzel onu seçecek. Ve e, mesela diyelim ki örnek veriyorum, Göksu'nun yaptığını daha çok beğendim. Ve ben başka bir videoda onu onun dediğine her şeyi evet diyeceğim.
Evet, bakalım kim kazanacak. Çok güzel bir video ile tekrar karşınızdayız.
Yanınızdayım.
Hadi videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet.
Arkadaşlar iki tane boyayacağız. Bir de Göksu'nun şöyle bir şeyi var.
Evet. Evet.
Bunlar uçar mı yine?
Yo, ben şu şekilde altına alacağım.
Ben
Şu şekilde yapacağım.
şimdi
Evet. Haydi bakalım boyamıza başlayalım arkadaşlar.
ben şuradan kırmızı almak istiyorum çünkü benimki dediğim gibi ben şey olmuyor. Arkadaşlar birbirimize arkadaşlar birbirimize soru sor, soralım mı?
Olur. Senin en sevdiğin yemek ne mesela?
Ee, lahmacun.
Lahmacun. <laughs>
Herkes sever yani bence.
Evet, lahmacun güzel.
Daha sonra patates köfte, mercimek çorbası, tavuk, e, başka neydi? Başka da aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ha, hamburger.
<laughs> Evet, hamburger Türk mutfağından değil tabii ki.
Peki senin en sevdiğin yemek nedir?
Benim e, bir kere ben e, şimdi en sevdiğim yemek diyemeyeceğim. Ben
Çünkü hep yemek seçiyor değil mi?
evet ben çok yemek seçen bir insanım. Ki aslında ben yeşillik hiç yemem arkadaşlar.
Ama çok sağlıklı.
Yeşil olan yeşil olan hiçbir şeyi inanın yemiyorum.
Salatalığı da mı?
Neden? Salatalık yiyorum ama salatalık harici her şeyi yemiyorum. Ee, yani o şekilde çok seçici bir insanım ama en sevdiğim yemeklerden biri hamburger, hamburger, <laughs> hamburger, e, patates ve e, noodle'ı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de.
O şekilde.
Noodle'ın büyüğü de çıkmış. Jum, ben dün markete gitmiştim.
Evet, dün ablam da bana almış.
Ama almadım ben.
Yani o şekilde.
Durduralım mı?
Haydi biz de boyamaya devam edelim arkadaşlar. Ara ara buradayız.
Aa, düştü.
Aferin. <laughs>
Arkadaşlar biz boyamaya devam ediyoruz.
Evet.
Ben şimdi Göksu sana bir tane daha soru sormak istiyorum. Ee,
Evet, hızlı olmamız lazım çünkü şarj önemli ve...
aynen.
Evet, sor.
Burcun.
Burcum Oğlak.
Hmm.
Oğlak burcuyum. Ew. <laughs> Ocak ayının altısında doğdum.
Ben de Şubat ayının birinde doğdum.
Evet, güzel. <laughs> Hadi arkadaşlar biz boyamaya devam edelim. Sizleri de çok bekletmemek için durduruyoruz.
Evet.
O zaman biz şimdi boyayıp geliyoruz.
Ve hepsini boyamayı.
Ne?
Şuradan bir dakika.
Dur, dur, dur.
Ben arkadaşlarla bir konuşma yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir karara vardık çünkü vakit yetmiyor. Biz bir tane boyayacağız. Ee, anneme götüreceğiz birazdan.
Evet.
Bunları da şu ikisini de işte diğer videoda yapacağız.
Diğer videolarda İnşallah. Ama bu e, videomuza çok fazla beğeni gelirse diğerini çekeceğiz, değil mi?
İkinci serisi gelecek. O videoyu da beğenirseniz birkaç tane de yaparız. Çünkü bende bayağı bir var Pamuk Prenses.
Evet. Şimdi benimki de bitmek üzere arkadaşlar. Az kaldı benimki de. Hmm.
Bakın benimkisi böyle oldu.
Aa, kağıt uçtu. Arkadaşlar fotoğraflarımızı şimdi bitirdik. Esma şimdi göstermeye gidiyor. Gidelim.
Hangisini seç.
Hangisini seçiyorsun sen? Esma'nınki. Arkadaşlar
Arkadaşlar oyunu ben kazandım.
size de gösterelim. Şu benimkiydi. Şu Esma'nınki buydu. Annesi.
Evet, yapacağız başka bir videoda.
Evet, son konuşmanı yap.
Arkadaşlar aslında ben beğenmez diye düşünüyordum ama beğendi.
Hoşçakalın. Bay bay.